Fiat Efsane Otomotiv'den herkese merhaba. Ben satış danışmanınız Manolya Nesil Öztürk. Bugün sizlere markamızın en çok tercih edilen aracı Egea Sedan Easy Plus versiyonundan bahsedeceğiz. Aracımız 1.4 motor, 95 beygir gücünde 127 Nm torka sahiptir. Aracımızda 4 cam otomatik elektrikli aynalar, ABS, ESP, yokuş kalkış desteği, lastik basınç sensörü, deri direksiyon ve deri vites topuzu, hız sabitleme sistemi, 7 inç dokunmatik tablet ekran, manuel klima mevcuttur. Dış tasarımında ön ızgara altı krom detaylar, ön sis farları, 16 inç stil kapak jantlar, satin krom kapı kolları karşılamakta bizleri. Aracımız 520 litre bagaj hacmine sahiptir. Araçlarımız hakkında detaylı bilgi almak için siz değerli müşterilerimizi showroomlarımıza bekliyoruz.